<laughs> Furkan'dan beni koruduğun için teşekkür ederim. Sana özel bir şey değil zaten. Ben zaten bana özel demedim ki. Sola göççına pozisyonu Aa, ne? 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 Yani yazılı mı yoksa sözlü mü yapacaksın Soçukom? Bizim çalışma ortamımız işte inşaat işi ne olsun. Ceylon'un artık böyle bir hayatı olacak. Yedi tercihler bekliyor kendisini. hadi günlü bak. Aa! Uruguay'dan rastgele telefon numaraları çevirip... ...canı tanıyıp tanımadıklarını soruyorsun öyle mi? Böyle de vefalı bir arkadaşım. Umarım sen de gönlüne göre birini bulur mutlu olursun. Mutlu bir evlilik yaparsın. Görüşürüz. Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de. Show başlıyor.